Tipe bak.
Yine göre rap de yapıyormuş.
Evet. Bak bu iyiymiş. Harika. Bunların hepsi harika.
Tanıştırayım Bedlam.
İsim iyiymiş. Süper güç ne?
Elektrik alanlarını etkileyebiliyorum. Beyinlerinizin içindeki de dahil. Kaygının yanı sıra karmaşa, acı yayıyorum.
Yani sen aslında Dave Matthews'sun. İşimize yarayabilir.
Ben Zeitgeist.
İyiymiş. Tamam sevdim. Peki senin gücün ne? Parmağını bastırıp toplumun nabzını mı tutuyorsun?
Ha- hayır. Hayır, ben asitli kusmuk atıyorum.
Ha.
Göstermemi ister misiniz?
Yok sağ ol. Yok almayalım kalsın.
İsterseniz size bir sunum yapayım.
Bak hepimiz var biz de yedik değil mi?
Ve bu, bu da görünmez.
Ee? Ha görünmüyor. <laughs> Muazzam.
Değil mi?
Adam gelmedi değil mi?
Geç kalmış olabilir.
Benim adım Rusty ama herkes Yıldız Yaran der.
İsim kötü ama saç örgüsü bana birini hatırlattı.
İyiymiş evet.
Hatta sesi de kulağımda.
O isim yazalım.
Ee nerelisin?
Mojo dünya gezegenindenim.
Yani sen dur yani uzaylısın değil mi?
Kıyakmış.
Ee, peki bunun bize ne faydası var?
Herhalde.
Özetlersek sizlerden iyiyim. Her alanda.
Var ya bir gün her konuda benden kötü olan insanlarla dolu bir gezegen bulacağım. Bir sürü süzme salakla dolu bir yer. Oraya gidip onların süpermeni olacağım.
Kanada'yı mı diyorsun?
Sen Kanada'yı ağzına alırken önce bir çalkala.
Bu da
Domino.
Senin olayın ne?
Şanslıyımdır.
Şans bir süper güç değildir.
Evet öyledir.
Hayır değildir.
Evet öyledir.
Değildir kızım.
Evet öyle.
Hayır değildir. Değildir kızım.
Evet.
Hayır değildir.
Evet öyledir. Doğru değildir.
Evet öyledir.
Demedim mi?
Çık kafamdan.
Ben şu an beyninde değilim. on bir yaşında bir çocuğun odasındayım.
E madem şanslısın burada ne işin var kızım?
Henüz bilmiyorum.
Bu ne demek şimdi?
Henüz bilmiyorum demek. Burada olmamın bir sebebi var. Öğrenince öğreneceğim.
Alındın.
işe alındın.
Aa, ne şanslıyım.
Ay çok şekermiş.
Ve son olarak da
Peter.
Bu fotoğraf senin mi? Ee, bize bahsetmek istediğin herhangi bir süper gücün var mı?
Yok, bende bir şey yok. Ee, İlanı gördüm ve...
Hı. Ha hiç süper gücün yok yani.
Hem tip bir hem de tip iki diyabetim var.
Ay! Vay be!
bütün diyabetlerden varmış.
Değil mi? Hepsinden varmış. Bir de tip üçünü bulursan okey atarsın. Değil mi canım? E bizim nesin?
Hadi be!